Kırılan saç uçların düşüyor avuçlarıma. Gözlerimi nehir yatağı sanan yağmurlar teslim alıyor. Bir insan ne kadar ölebilir? Kaç defa aynı yerden kırılabilir? Kaç ceset taşıyabilir sol yanında? Ve hayat denilen bu oyunda kaç defa dışlanabilir? Anlatsana yüzümdeki tebessümlerin kayboluşunu. Dilimin ucundaki kesiklerin neler biriktirdiğini, ömrüme düşen bu acıyı nasıl da bile bile ellerinle ektiğini. Ve herkesin taş sandığı kalbimi nasıl da tarumar ettiğini anlatsana. Anlatsana. Türkülerden birkaç mutluluk kopar dalından, birkaç umut bırak geceme. Yorgan diye bırakacağın kederse, soğuk kalsın geceler, üşümem. Ve ben bu acıdan ölmem. Çünkü sen, çünkü sen bir günün kahrı değilsin, bir günlük ağrı değil, bir anlık acı olarak kalmadın sen. Kabuk tutmayan yaramsın. Biliyorum ki ne zaman kapatmak için dokunmaya kalksan daha çok kanarsın. Gittikçe zaman geçtikçe gökdelen misali büyüyorsun içimde. Büyüdükçe kalbime acılarını daha sık saplamaya başlıyorsun. Gözün aydın, bunu en iyi sen başarıyorsun. Oysa gül uzattım sana, gül. Ama sen, ama sen sevda mezarlığında yer almayı hak ediyorsun. Aslında benim kaderim sen gelince belliydi. Ufuktaki o ayrılık yolu göz bebeklerinin rengindeydi. Kapkara. Ve biliyor musun? Kimsesiz bir sokak çocuğu gibi bu aşkın soğuk kaldırımlarında uyuyakaldım. Ve biliyor musun? Bir yanım yetimlik duygusuyla kıvranırken tatlı bir tebessümüne hep muhtaç kaldım.
Şimdi bir cinayet daha işliyorum. Seni de öldürüyorum. Seni de yüreğimdeki sevda mezarlığına gömüyorum. Kendi avuçlarımla, kendi gözyaşlarımla, kendi acılarımla üstünü örtüyorum. Kendi yokluğumla üstünü örtüyorum. Sadullah Karakas şiiri.